Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu an bit pazarındayız. Kayseri Bit pazarındayız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir bit pazarı videosu gelmiyordu. Bakalım ne olacak. Güzel şeyler göstereceğime inanıyorum. 5 liraya 10 liraya bir şeyler alabileceğiz mi? En son 5 liraya Recep İvedik maskotu almıştım. Hakan abim de sağ olsun, o da bana eşlik ediyor. Böyle yavaş yavaş yürüyeceğiz. Bakalım neler var. Bir şeyler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın size zahmet. Evet arkadaşlar. Yani çok enteresan şeyler de var. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle bakın.
20 lira gerek, 25 lira gerek.
YouTube. İstiyorsan sen de meşhur yapayım. 5 TL. Vallahi gel meşhur ol gel. Gel, fenomen lazım bize. Arkadaşlar YouTube mu diye sordular. Yani YouTube, yani başka bir kanalımız yok. Star ATV gibi bir kanalım yok yani. <laughs> Yani ne yapalım, gören YouTube. Şuradan dalalım değil mi Hakan abi? Evet, kalabalığa doğru giriyoruz arkadaşlar. Ne ararsan var. Bir alana bir bedava kampanyası var. Kayseri arkadaşlar burası. Adresi de söyleyeceğim. Bu arada yani yorumlarınızı bekliyorum. Bit pazarına gidiyor musunuz? Seviyor musunuz? Hani söyleşi tadında olsun. Her şey var burada. Her şey var. İşte tofaşçıların yeri arkadaşlar. Bakın bunda aradığınız şeyler bulabilirsiniz. Double tape'ler falan her şey var vallahi burada.
Abi 50 lira bozan.
Vay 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 vay. Double tape de var Hakan abi.
Verdim hepsi.
Her şey var ya. Evet, kopuyoruz. Askeri kamuflaj arkadaşlar. Arkadaşlar. Piyade komando uzman çavuş elbiseleri. Ava mava giderken kullanan, bak şurada var bir çanta var. Şöyle baktığınız zaman. Of neler yok. Evet, kopuyoruz. Matkaptır, yürüteç. Resimlerimiz var. Arkadaşlar şu resmi Picasso görse yemin ederim mezarından kalkar. Güzelmiş bak, saat çok iyi ya. Ha bizimkiler aynısından var. Şunda. Daktilo bilen var mı arkadaşlar? Yeni nesil bilmez ki. Biz 35 yaşındayız.
Zeki Müren şimdi uzaklardasın işte, ha bak şu. Aynen antikalardan Sierra bir de. Vay. Vay vay. Arkadaşlar buradan çevirince Lüksemburg, Kiev, Ankara, Romanya her yerden dinliyorsunuz. Maşallah. Kolay gelsin dayı. Rastgele. Şurada arkadaşlar bir alana bir bedava kampanyasından yararlanabilirsiniz. Kredi kartı geçerli miymiş ya? Başka ne var? Ne bakalım, ne bakalım, ne bakalım. Bak çocuklarımıza bisiklet arkadaşlar. Sarımsak var arkadaşlar. Saçınıza, başınıza, midenize, vücudunuza. İsterseniz soralım kilosunu. Arkadaşlar her şey var işte. Bit pazarı yani özgürlük. Şok mu, BİM mi, A101 mi, bit pazarı mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Burada etiket yok. Kafanıza göre pazarlık yapıyorsunuz. Hatta ürünü alıyorsunuz, parasını vermiyorsunuz. Takas yapıyorsunuz. Eski usul. Milattan önce 500. Fi tarihinden kalma. Yani takas imkanı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu an herkesin derdi fenomen olmakta. Öyle kolay zannediyorlar bu işi. Fenomen öyle olunmuyor ki ya. Fenomen olmaz. Fenomen doğulur. Öyle miydi? Şampiyon olmaz, şampiyon doğulur muydu? Allah Allah. Şöyle bakalım.
5 lira. 5 lira, 5 lira, 5 lira. 5 lira abla.
Bak bak bu küveti mesela bir takipçime alabilirim. Denize falan gitmemişse alsın evde çimsin. Yoksa başka türlü olmaz. Arkadaşlar kaybettiğiniz bisiklet varsa Kayseri'de bütün bisikletler burada. Şöyle bir bakın. Bebek arabaları, bebek yatağı, ayakkabıları, tencere, tava, kuşkona. Her şey var burada. Yine aynı yere mi çıktık?
İçeri dolaşacağız ya.
Evet, içeri dolaşacaktık. Biz dışarı çıktık. Aa, yanlış yaptık. Hakan abinin rehberliğinde geziyoruz arkadaşlar. Bit pazarında kaybolmak istemiyorsan yanında bir tane rehber olacak arkadaş. Yoksa kaybolun bir anda kaparlar seni burada, alır satarlar, takas yaparlar. Şöyle geniş açı bakın işte, yerde çar çapıt bir şeyler var.
Biz mesela ürün arasak arasak bulamayız abi. Çünkü hiçbir şey yok sanki. Her şey aynı gibi ya. Sıfır var, ikinci el var. Kullanılmış, kullanılmamış, çöp. Ne ararsanız arkadaşlar. Geri dönüşüm malzemeleri. Labo. Konforlu beşik. Şöyle bir gezelim, biraz daha bir şeyler buluruz belki. Antika mantika da yok ya. Ya aynen abi işte. Buraya şimdi zabıta gelse nasıl kaçacaklar ya hepsi? <laughs> Arkadaşlar çeyiz seti var burada. Dizmek isteyen varsa. Dediğim gibi tencere, tava, kuşkana. Bak mesela şu kaynanasından kalmış kesin var ya, altı yanmış. Gelin yakmış onu, oraya atmışlar. Bisikletin gidonu var da altı yok. Evet arkadaşlar şöyle ürünlere bakın. Dur kanki. Şarjör var bak abi. Tüfek şarjörü. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tüfeğin kendisi nerede acaba? Kriminal el mi koydu? Şöyle bakın spor ayakkabıları falan filan. Arkadaşlar kayak takımımız da var. Vallahi Erciyes'e geldiğiniz zaman buraya uğrayın, şu kayak takımından alın. Şurada bayan ayakkabıları var. Tablet tutucu, elektronik, şu şey masaüstü tutucu. Tripod isteyen var mı arkadaşlar? Bak ağır altı bunun, öyle hafif olduğuna bakmayın. Bizimkiler ne istediğini bilmiyorum ki. Çekiyorum ondan sonra sipariş veriyorlar. Bu adam bu hafta burada. Başka zaman yok. Anlamıyorlar. Hakan abi.
Aynen.
Aldın aldın. Harca harca bitmez hesabı. Bu arada A101'in reklamını yapıyor. Acaba bize reklam parası verir mi abi?
O zor. Almasın da verdiğini boş ver.
<laughs> Aynen. Ablam meşhur olmak istemiyor, yüzünü kapattı. Birazdan da tavuk horoz kısmına gidelim mi abi? <laughs> Bir daha zaten ne zaman geleceğiz? Bu part 2 arkadaşlar. Üçüncüsünü istiyorsanız daha farklı şey yapın. Yorum atın. Abone olun. Buraya kadar izlediysen abone ol. Hayatın içinden arkadaşlar, ekonomi kötü. Her şey bit pazarına düşüyor. Ah, yoğurt neylerdi bu abi?
Bakraç, bakraç.
Bak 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 bakraç, bak bakraç. Yemin ederim bari yeni nesil bilmez, biz 1987 modeliz. Bak şuna. Bunun ne olduğunu bilmezler. Bunu
Bu at arabasının tekerinin göbeği.
İşte odun niyetine bunu atar yakarlar. Bak at arabasının göbeği arkadaşlar. Şimdiki arabalar gibi düşünün yani. Bilye gibi düşünün yani.
Dayıcım hayırlı işler, kolay gelsin. Ya isteyen varsa alalım bir şeyler. Ana hesabımız ban yanmasa değil mi abi? Şey engellenmeseydi bir de. Tutardık ana hesaptan yayın açardık geze geze. Haksız mıyım?
Doğru söylüyor. Abi bu tarafa gidelim.
Abi bu yerli diyorlar. Gerçekten yerli mi ya? Merak ediyorum. Tohumu nereden geldi acaba? Bizimkiler gene de Çin malı oluyor da. Arkadaşlar şimdi cücüklerin olduğu yere gidiyoruz. Tavuk, kaz, horoz, adaklık falan düşünüyorsanız yazın. Ben buradan kargolarım size. Görüyorsunuz. Şöyle bakın. Arkadaşlar ne yapalım? Bizim drone'umuz yok da ben drone'luk yapıyorum şu an. Şöyle bakın buraya Kayseri. Kayseri Belsin'den çıktık. Belsin'de oturanlar için 20-25 dakika sürüyor. Şehir merkezine yakın. Arkadaşlar şehir mezarlığı var. Asri mezarlık. Yanından girdiniz mi kalabalığı takip edin bulursunuz. Navigasyona gerek yok, yoksa yanlış bir yere Beydağ'ına falan gidersiniz. Erciyes'e gidersiniz. Tane 20 lira. Şu an ucuz arkadaşlar. Gelecek sene yazın yani 100 lira falan olur. Şimdiden alın derin dondurucuya atın. Sehpanın ahşabı var. Üstüne cam atın kullanın arkadaşlar. Öyle yani satış böyle. Ya abi vantilatör yok, farkında mısın?
Valla ben ona göz gezdiriyorum.
Hiç yok ya. Hayırdır?
Yaz sezonu kardeş olmaz.
<laughs> Aynen olsa da kapmışlardır abi sabahtan.
Kış sezonu olsaydı olurdu.
Yani arkadaşlar pazarın büyük bir bölümü çok büyük yani burası. Büyük ve kalabalık şu an. Kayseri'nin 3'te 1'i burada şu an bence. Daha gelecek olanlar var. Kayseri toz toprak işte. Yukarıda gördünüz orada kapalıydı. Şöyle bakın. Oraya gittik abi. Elbiseler falan var. Ya arkadaşlar bu arada bu videoyla belki 100.000 aboneye yaklaşırız. Uzun süredir vlog çekmiyorum. Hakkınızı da helal edin takipçilerim. Saygıdeğer takipçilerim. Abone arkadaşlarım, dostlarım, kıymetli İlker Tunç ailesi. Yani sıcak biraz da. Kolay değil ya işte normal. Bak burada şeyler falan var, çadır falan var. Mecbur deprem bölgesi. Kayseri'de deprem bölgesi. Antikalar burada. Şöyle bakabilirsiniz. Antikalar burada. Masat falan her şey var.
Tablolar, ocak, mısır, barbekü. Isıtıcı var abi. <laughs> Isıtıcı var. Aman tanrım dedim. Çamaşır makinesi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kümes hayvanı bunlar, gezen tavuklar, gezen horozlar, bıldırcınlar, ördekler, kazlar. Şuraya bakan ya maşallah. Bu bit pazarında arkadaşlar bunlar. Bit pazarında. Güvercinler var. Taklacı mı bu? İnsanlara kadar takla atan bir şey yoktur. Bunlar sonradan çıkmıştır. Ha, tavşanlar. Tavşan. Arkadaşlar işte bunlar dövüşçü bunlar. Bunlar dövüşçü galiba. Bunlar dövüşçü. Şu tavuk. Oo. Kanki selamünaleyküm. Bir tane kalmış. Kuşmuş. Adam tavuğunu çekmek istemedi. Meşhur olmak istemiyor demek ki tavuk. Tövbe estağfurullah. Sanki yiyeceğiz.
Ne diyor?
O tarafa git diyor. Sanki adamı çektim. Cal. Söylesen Facebook'tan çıkmaz. Akşama kadar TikTok'tan çıkmaz. Tutar. Maaşını, emekli maaşını atar değil mi abi? Yani anladın sen. Muhabbet kuşları falan, kanarya, her şey var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Güvercinler falan var. Bunlar da farklı güvercinler. Hastalık bu abi. Güvercin işi hastalık, seviyorlar. Buradayım, burada sıkıntı yok. Al Arabik teyfe yallah. Yallah habibi. Çaycıymış.
Saygılı olan insanlar da bambaşka ya. Ha bak çok güzel cins güvercinler var. Yok eyvallah sağ ol. Bak saygılı olanlar başka ya. Adam yol verdi. Güvercin hastaları beğenin. Bu videoyu güvercin hastalarına özel çekiyorum bak. Her cins var, taklacı var. Taklacısız var, yozu var, bilmem neyi var. Aslanı kaplanı cinsler değişik bilmiyorum. Aman şu horoz tehlikeli duruyor abi.
Ya bağlamışlar hayvan.
Ya vallahi var ya bizi öttürür la. Arkadaşlar Kayseri Bit Pazarı'ndan bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kusurumuz da olmuş olabilir. Hakkınızı helal edin. Kanala abone olmayı, bu videoya yorum ve like atmayı unutmayın. Paylaşırsanız sevinirim. Yeni bir part gelecek. İnşallah güzel olur. Ve sıcak şu an, çok sıcak. Saat 8.30 ama acayip sıcak bastırdı. Ve artık bu kadar sonlandıracağız. Görüşürüz. Diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın.